Kıymetli arkadaşlar, şu anda Isparta Sütçüler Kasımlar köyündeyiz. Yani benim kendi köyüm. Bir baraj inşaatımız oldu ve akarsuyumuz devam ediyor. Çok güzel. Bundan önce çok duymuş olduğum ama bugün nasip olan Kaynar adlı, ismi Kaynar, yerin altından çıkan bir tane pınar suyumuz var. Şöyle kamerayı yaklaştırırsak suyun derecesi ya eksi ya -5. Yani belli bir 30 saniye bir dakikadan sonra insan ayağını tutamıyor. O derece suyun kalitesi çok güzel. Bu şekilde dağın altından kaynak bir şekilde suyumuz çıkıyor. Çok lezzetli. Yine arka tarafımızda çok güzel su çatından gelen Aksu Karacahisar'dan gelen suyumuz var. Buz gibi. Yüzmek isteyenler olur. Su içmek isteyenler olur. Buraya bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.